Sen aşkı anlamaz bilmez gül yan.
Herkese selam, ben Mervan. Bugün Bedwars oynuyoruz, yanımda Sado var.
Selamlar.
Arkadaşlar bu videonun amacı ne şimdi? Bu videonun bir amacı yok. Boş konuşacağız bu videoda biraz. Hep boş konuşuyoruz ama bugün daha bir boş konuşacağız. Bir de 2-3 duyuru yapacağız.
Tam boş yapacağız.
Önce bir şunu duyursun geçeyim arkadaşlar.
Aynen.
Discord'a geldiğinizde 500 aboneye özel, 500 abone olduğumuzda tabi, şimdi değil. 500 aboneye özel VIP çekilişlerimiz olacak birkaç tane.
Lan.
Discord'dakiler, aa ben de düştüm. Neyse, Discord'dakilerle falan geçerli olacak. Ondan dolayı Discord'a gelmeyi ihmal etmeyin. Sado'nun kanalı da açıklama kısmında. Sado'nun kanalı.
Aynen. Bana da abone olursanız bir de bu videoya 32 like bekliyoruz.
Aynen öyle. Sado belirledi bunu Ramazan hatırına. 31 demeyecek. Dur, adamlar geldi, onları bir keselim.
Ya bak şöyle tilt ediyor, tilt ediyor. Attım aşağıya.
Nice Sado. Gel.
Sado hard. Sado hard ya.
Gel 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 gel. Neyse gelmiyorum, ben aldım. Arkadaşlar bu arada Survivor'da 4. bölümü çekiyoruz. Ondan dolayı orada da çekilişle alacağız 4. bölümde birini.
Heh.
Survivor'a çok fazla gelmek isteyen var. Onun için Discord'a gelmeniz gerekiyor. Orada çekiliş botu işte kimi seçerse o seçilecek.
Yani biz seçmeyeceğiz.
4. bölümde o da çıkacak. Aynen. 4. bölümde o da çıkacak.
Son duyuru da şey. Benim kanalda bugün iftardan sonra bir yayın var. Ben de Mervan akacağız. Sizlerle beraber Bedwars oynayacağız. Ondan dolayı yayına da bekliyoruz sizi.
Sado bildirimleri de açmayı unutmayın. Ana sayfanıza falan düşmeyebiliyor. Oğlum bu ne? Bir bırakın. Nice. Sabahtan beri kaç tür öldürüyorum bilmiyorum ama.
Bak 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 şuna bak, şu tryhardlığa bak. Oha, yarım canla aldım adamı.
En son ne anlatıyorduk Sado?
Şey gelecekler, yayına gelecekler. Biz de beraber oynayacağız.
Aynen. Yayına da gelmeyi ihmal etmeyin. Onun için gelin hemen. Sado'nun kanalında açıklama kısmında var. Abone olun oraya. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar, burada ikimizin kanalındadır.
Bir de
Bazen öne keşfettiğinize düşmüyor öne çıkanlar mı artık, neyse ne. Unuttum ismini.
bir de şey yani biz belirli bir saate video atmadığımız için siz bilmiyorsunuz video attığımızı. Ondan dolayı yapın ki Survival ve diğer seriler geldiğinde direkt izleyebilirsiniz. Yoksa kaçırabilirsiniz. Bir baktınız biz 2 bölüm bir arada attık. Siz 4'ü izlediniz, 3'ü izlemeyi unuttunuz mesela. Ne oldu? Gitti de.
Bu arada arkadaşlar One Block Skyblock hakkında bir şey yapmıştım. Bir topluluk paylaşmıştım. Onda çok fazla olumlu yanıt alamadım. Hani Survivor'ı daha çok seviyorsunuz şey falan da. Şimdi One Block Skyblock'un devamı gelsin mi gelmesin mi onu soracağım size.
İstemiyorlar aga sanki. Survival istiyorlar.
Onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın aynı zamanda.
Onun yerine Survivor atın diyorlar.
Öldürelim şunu da. Ege mi Efe mi artık neyse ne. Güzel rekt attık. Ne anlatıyorduk en son?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ona göre yani sizin şeyleriniz falan, sizin desteğiniz, sizin yorumlarınız bizim için çok önemli.
Aynen.
Ona göre video yapmaya çalışıyoruz biz de. Siz neyi seviyorsunuz, neyi sevmiyorsunuz diye.
Bir de yorumlara TC'lerini yazsınlar.
Ayak numaralarını da yazsınlar aynı zamanda.
Aynen. Ki Bedwars'un devamı gelmiş. Bak duyuyorum birileri diyor siz Bedwars'u bıraktınız, sattınız. Satmadım. Bak yapmadık.
Bekle bekle beni bekle.
Pardon, pardon. Oğlum bu nasıl? Al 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 al. Şey al.
Kafana atacaktım olmadı. İki tane gol atsana bana.
Demir al. Demir attım. Gold'um. Gold da atayım dur. Al. 2 istersin 4 atarım ya.
Eyvallah.
Ben de böyle bir doğuyum. Evet.
Eyvallah. Arkadaşlar benim alev topu vuruşlar...
<laughs> Aa burada.
Dur ismini unuttum. Sado bunun ismi neydi ya? TNT jumplarımı falan, alev topu jumplarımı çok beğeniyorsunuz.
TNT jump. Alev jantlarını aynen.
Neyse ne işte, onları çok beğeniyorsunuz.
Ne dedi?
Onlar için ayrı bir video istiyorsanız eğer.
Orospu çocuğunun jantlara bak dedi.
Sado saygısız saygısız konuşuyor ya. Oğlum aileler izliyor ya.
Mervan ne dedi?
Hiç drop'um yoktu ha. Bir de FPS de düşük.
Olmuyor böyle bak.
Niye bilmiyorum ama mor burada Sado. Normalde hiç böyle değil.
Nerede?
Aa düş. Yatağı kırdı. Ananı uçsana Sado burada. O diğer köşede.
Dur buradan değil. Şuradan uçacağım.
Hadi bakayım.
Bak şu köşeden aradan uçacağım.
Tamam dur buradan uç. Buradan uç hadi.